Merhaba. Odama bir fıstık yollarsanız.
Odanızda fıstık?
Ha, fıstık fıstık. Kuşum için.
Kuşunuz için fıstık. Bekir Bey, sizin kuşunuzdan bize ne? Öttürmek istiyorsanız gidin dışarıda öttürün kuşunuzu.
Hanımefendi bakın bağırmayın. Uyuyan kuşu uyandıracaksınız. Sonra zapt edemiyorum. Beni de...
Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yuh. Sen her zaman gelesin, ben kabluya veresin. Esselamun aleyküm ve aleyküm esselam.
Yetti be!
Babanın amına koyayım.
Soyun evladım.
Komple mi?
Evet, komple soyun evladım.
Niye soyunuyorum ya? <coughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya.
O ne?
Ne yapıyorsun? Korkutma.
Erkek sinek. Yani sana sokacaktım.
Öyle güzel bir kız olsan yatardın yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> Kestirek mi lan? Bülent Ersoy gibi kestirek gitsin. Bizim gelinin bicikleri çatlamış.
Bicik?
He, bicik. Yani emziriyor ya. Çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana, bicik ilacı.
Biciklere ne ilaç verelim?
Lansino.
Ha, Lansino işte, ondan bir.
Namı büyük bir hocaya gidiyoruz. Şimdiye kadar iyileştirmediği kadın kalmamış. Kör, topal, sağır, dilsiz hepsini yetmiş.
Kanka bu bildiğin Nuri Alço la. Bu adamı tuttu musun?
Hanginiz hastasınız?
Hiçbirimiz hasta değiliz. Biz en iyisi kalkalım.
Bir gazozumu içmeden bırakmam sizi.
Siktir git amına kodum. Siktir.
Sen Brezilya usulü bol şans nasıl dilenir biliyor musun?
Yo.
Dur ben sana göstereyim.
Çok terbiyeli bir kız. Brezilya usulü şans diledi bana. Olacak bu. Verecek, verecek. Kesin verecek.
Ne yapıyorsun lan?
Nevzat abicim, ben belden aşağımı hissetmiyorum. Hastane masrafları için senden 200 lira borç alabilir miyim abicim ya? Devam et!
Ay ne güzel askı bulmuşsunuz darısı basıma.
Siktir gidit. Taşak geçiyor benimle.
Geçen bana bir çift meme verenin 40 yıl kölesi olurum yazdım, tamam mı? Annem de altına direkt şey yazmış bak. Nasıl da vefalı, nasıl da güzel bir evlat yetiştirmişim. Tüm sütüm sana helal olsun kuzum. Yazmış, mention'ı da sona çakmış.
Cevdet sen de mi hakkını helal ediyorsun ya?
Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emeği vardı. Helal olsun. Helal. Şunun adını da diyemiyorum ki. Nerede ya? Bu değil.
Ha, susturucu susturucu. Dört bebesi var gelinin. Getir gari canım. Bundan bundan.
Şuna bir kontom verin.
Arama motoruna A, M, G ve S harflerine girme sakın. Uf, bu karı kim lan? Yalarım. Dediğim gibi kızlar, bu losyon Kleopatra suyu olarak geçiyor. Bunu vücudunuza sürdüğünüzde hep genç kalıyorsunuz, hiç yaşlanmıyorsunuz. Sorumlu kız milleti böyle. Güzelleşmek için her şeyi yaparlar.
Ya bu sidik kokuyor.
Sidiği biraz fazla kaçırdım sana.
Hoş geldiniz.
Geç oğlum.
Tefil, çıkar ayakkabılarını. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Bu ayakkabılar ne?
Bunlar makosen altı full küsele sivri burun. Çok severim.
Girin içeri lütfen.
Ha.
Neredeyse saçında fıtık çıkmış.
2,5 sana.
Sıfatı ekmek içi gibi olmuş.
2,5 da sana.
Gelmiş.
<laughs> Sikilmiş sıpa gibi kalırsınız böyle.
Parayı bu lan Rusya uçuyor. Ne varmış bu amına kodum Rusçasında?
O koduğundan var işte.
Ulan ben acıkmayayım diye sıçmıyorum ben.
Ben gaz kaçağı var mı diye ona bakmıştım.
Bakalım bende gaz kaçağı var mı?
Koğuş kalk. Lan oğlum koğuş yok lan. Ha siktir. Hadi canım.
Ya sen de çok iyi biliyorsun ki 2 kere 2 alırken 3, satarken 5'e de küçük esnafın önünü açacak çok büyük bir inovasyon kabiliyeti var şerefsiz.
Şerefsiz olduğu konusunda hemfikiriz. Ama şu inovasyonu anlamadım.
Buyur dedem.
Sen iyilik gibisinin Rusçası nasıl yazılıyor?
Her şeyi tamir edebilirim ben. Araba, motor, kırık kalp.
Kaporta mıyım ben? Sen beni motor sandın herhalde.
Oğlum bak, kimse kimseyi satmıyor.
Abicim siz daha kaderi tanımamışsınız. Öyle ben arkadaşını satacak kadar yavşak değilim.
Lan oğlum konuşsanıza! Niye öldürdünüz lan adamı?
Orospu çocuğu ben kimseyi öldürmedim komiserim. Allah belamı versin, hiçbir şeyden haberim yok, bunlar yapmış.
Sen de eczacı mısın?
Evet.
Benim kızım da İletişim Üniversitesi okuyor. Memessil olacak, memessil.
Amca memeye takmış.
Olsa el arabasına devam.
Devam devam. Vereyim el arabasını da bir tur sen sür ha.
Ya Emenike, o bilgisayarın işi bitmedi mi hala oğlum ya? Ulan Lemi abi kaç gündür adult sitelere giremiyormuş.
Hard diski yanmış abi. Hor kullanmış şu bilgisayarı.
Oğlum adam zaten manuel takılıyor. Uzatmasana işi. Sür oraya vazelini, dök bebe pudrasını, kapat kapağını verelim adama ya.
Az mı hamam edelim, sürtüştüreyim ben sana. Keseyle sabunu, rahat etsin cüsmü can. Lale şarap içeyim ve ıslatıp geçireyim.
Abicim kadınlar bakımlı erkekleri sever.
Sol kolla zorlanırken sağ kolumla nasıl böyle ağırlık kaldırabiliyorum?
Sağ kolu bayağı aktif kullanmışsın sen.
Evet.
Senin bu sahte rakılardan ölecekler bir gün abicim. Demedi deme.
Bunlara geçenlerde sahte rakı yerine gerçek rakı içirdim. Çıkarken de küfrettiler bana sahte rakı içiriyorsun diye. Oğlum bizim için sahte mahte önemli değil. Bizim için müşteri memnuniyeti.
Ne biçim mahluksun be adam? Ağzın dursa götün durmuyor. Götün dursa ağzın durmuyor.
Birisi yapmadığına göre kesin iktidarsız birisi yapmıştır.
Bana bakma arkadaş, bana bakma. Benim iktidarım çok şükür yerinde. Muhalefete sor istersen.
Sus be! Azgın deviz!
Cüzdan, yarak varsa çıkarın. Var tabii oğlum. 72 yıldır üzerimde taşıyorum ben ya. Çıkarayım tabii. Saçmalama.
Yarak var mı diyorsun üzerinize yarak varsa?
Yarak bizde silah demerdi.
Annem hep derdi. Yatağın üzerine kar yağar diye. Üstünü örtelim.
Ne yani kardeşim, kızız diye osuramaz mıyız?
Ulan ben seni çekeceğim benim var ya. Çıkarın lan beni buradan.
Ata pençesi.
İyi ki filmde oynamamışsın. Tahtalıköy'ü boylardın.
Abi. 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 Ay abini sikeyim konuşsanıza oğlum, ne oldu?
İltifatınızı kadındaki bir özellik üstüne kurun. Ne kadar güzel gözleriniz var. Öyle ki aynı anda birisi bana bakıyor, ötekisi de nasıl köşede duran garsona bakıyor.
Ne?
Ne?
Ben de haznede makinede sağlam. Ha siktir lan.
Daha seri! Daha seri! Daha seri! Daha seri! Bitirme ya, bitirme!
Belkıs Sultan Camisi yapacağız.
Diyor ki Sultan Belkıs kim diyor.
Belkıs Sultan benim anam ya.
Anam. Memleket neresi?
Ukrayna.
Aa, ben de Sivaslıyım. Hemşeri sayılırız.
Ya sen kaç yaşındasın?
31 ama ayıp olmasın diye 32 diyor.
Ah be Bülent abim be. Bence senin taktiklerin yanlış abi. Kaçırıyorsun hatunları. Bak beni izle.
Ne kadar güzel araba kullanıyorsunuz öyle.
Sen hayırdır kardeş, senin derdin nedir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir ibnelik bir orospuluk çıkarsa var ya, bu sopayı üçünüze birden monte ederim. Hayatınız boyunca beraber gezersiniz, anladınız mı?
Çok geçiren gördüm Nevzat abi. Ama bu kadar usta işi inceden geçirenini ilk defa görüyorum.
Aa, o ne be?
Papağanım. İsmi de Lady Gaga.
Sen kuşuna Lady Gaga ismini koyarsın, cenazene İrem Derici gelir.
Gel gel. Benim de kocaman bir kuşum var biliyor musun? Lan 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 bırak lan bırak.
Abi kaba hepsinden içeri sokmasak.
Niye, ne oldu?
Türk parasını koruma kanunu var biliyorsun.
Yavrum zaten Abraham Lincoln'u sokacağım. Adama döviz girdisi olacak.
Birader kardeşimizin bir sakatat işi vardı, onu aldıracaktık da. Kaçıncı kat acaba?
Damsız almıyoruz yalnız.
He?
Damsız almıyoruz. <laughs> Şaka lan şaka. Gerginliği alıyorum. Stresli olunca böbrek sertleşip şişme yapıyor.
Lan kanka lan buraya gel. Oha!
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak. Var mı abi herhangi bir temas? Aldon abi.
Hocam iyice boka sarktınız ha.
Arapçada bir laf vardır. La'ab bitizay ve la tel'ab bifeza'i.
Ne abi?
Götünle oyna, korkularınla oynama.
Siz öyle üzerime gelince ben de şey... Ne oldu lan?
Yürü abi yürü. Uyma şeytana. Bırak şu top. Sakallı lavuğu.
Ama hesabına.
Ben yemeyeceğim yaprağın dolmasını sarmam.
Oh, siz de meslek icra ediyorsunuz acaba?
Benim kerhanelerim var.
Pezevenksiniz yani.
Şekerim, inanabiliyor musun? Bana top dediler. İnanabiliyor musun?
Yani?
Yani ne şekerim? Yani ne? Ha?
Sizin bu logonuzdaki kozalak var ya. Evet. İşte o kozalak Saim Bey'in g***ne girsin.
Nuri Hoca, nasıl kurtulacağız biz bu Ramses'ten?
Evet arkadaşlar. Hepiniz bana vereceksiniz.
Nasıl olmuş? At bir 20.
Şimdi bunu atıyorum.
Gideceğim bir köye yerleşeceğim ya.
İyi, siktir git.
Süt saracağım.
İyi de o bu.
Denemek ister misin?
Vallahi ben karışmam kardeşim. İstersen bok iç. Zaten her bulduğunu ağzına sokuyorsun.
Ceylan çarpıyor lan. Adamı ceylan çarpıyor lan.
Adamı ceylan çarpsa daha iyi, adamın anasını sıkmışsın ya.
Kısa kes Manhattan havası olsun Tarkan. Rozetini, kimliğini ve aletini bırak.